Ben Arda Özefe, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Kütahya'da doğdum. Ailemle beraber Kütahya'da yaşıyoruz. Bu filmde Kütahya'mıza özgü iki halk sanat dalını anlatmaya çalışacağım. Kütahya, otuz bir Ekim iki bin on yedi tarihinde ilan edilen UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'nın yeni üyeleri arasında yer alarak zanaat ve halk sanatları alanında yaratıcı şehir unvanını almaya hak kazanmıştır. Kütahya, dünyadaki otuz yedi zanaat ve halk sanatı şehrinden biri olarak tescil edilmiş, böylelikle dünyadaki sayılı şehirlerden biri olarak kabul edilmiştir. Ben de Kütahya'nın Çini ustalarından Mesut abiyi ve nakış sanatçısı Ayşe hocamızı ziyaret ettim ve bana bu güzel eserleri anlattılar.
İğne oyası e, aileden öğrenilen bir sanattır. Genelde kızlarımız e, anneannelerinden, babaannelerinden, yani e, nesilden nesile öğrenilen bir sanattır. E, bunun tarihçesine bakacak olursak e, on ikinci yüzyıldan Anadolu'da e, başladığı, daha sonra İpek Yolu sayesinde Avrupa'ya geçtiği biliniyor. E, iğne oyalarımız ipekten yapılır. E, her motifin bir hikayesi vardır. Buna biz e, kadınların sessiz dili deriz. Yani her çiçekte, her motifte e, aslında kendilerini anlatırlar, yaşadıkları olayları anlatırlar. E, gördüğünüz bunlar bizim e, kıyafetlerimiz üzerine taktığımız e, danelerimiz. Kütahya'da dane denir ya da başka yörelerde yazma denir. E, bu danelerimizin e, açık renk olanları genelde düğünlerde kızlarımız, gelinlerimiz işte tefe başının üzerine, çatkılının üzerine, bizim geleneksel kıyafetlerimizin üzerine takarlar. E, bu bir tamamlayıcı unsurdur. Yani dane olmadan ağır elbise giyilmez. İlla ki olması gereken olmazsa olmazımızdır. E, Bunu yapmak için e, ipek kullanıyoruz. Bunlar tek tek e, sayılarak çiçekler oluşturulur. Kişinin becerisine ve e, yeteneğine kalmış bir olaydır.
Arda, şimdi altı yüz yıllık bir mirastan bahsediyoruz. Biz altı yüz yıllık bir mirasın son temsilcileri olarak ellerimizle şekillendirdiğimiz çamurun şu anda dekor aşamasındayız. bin elli derecede çamur ateşle aşkı yaşadıktan sonra bisküvi dediğimiz bu forma geliyor. Bu formun şu anda dekor kısmındayız. Dekor kısmını da tek tek gördüğün gibi elimizle çizerek dünyada eşi benzeri olmayan birer sanat eseri haline dönüştürüyoruz. En güzel tarafı yaptığımız eserler başka bir ülkede, başka bir evde, başka birileri tarafından aynı aşkla, aynı sevgiyle görsel seyre sunulmuş olması. Yani bizim işimiz e, aşkla, ruhunun bütünlüğüyle, ateşle sabrın sınavıdır. Bu yaptığımız tabak şimdi fırına sırlanıp cam kaplanacak üstü. Sonra bin kırk derecede on altı saat fırında kalacak. İlmek ilmek işlediğimiz ürün fırından çatlamış, kırılmış olarak da çıkabilir. Eşsiz birer sanat eseri olarak da çıkabilir. Ve biz bunu şimdi on altı saat bekleyeceğiz. Bu da ne demek oluyor? Sabırla, aşkla ateşin dansı oluyor.
Evet, insanların emekleriyle ortaya çıkan bu eserleri biz de gelecek nesillere aktarmak için izlemeye, araştırmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Videoda emeği geçen ustalarımıza ve hocalarımıza ve ayrıca çekimlerde bana yardımcı olan babama teşekkür ederim.